Selam canlar, ben Kubilay Can. Bugün videomuzda TikTok canlı yayın platformlarında kullanabileceğiniz beğeni botu yapacağız. Bu otomasyon Python diliyle basit bir şekilde kodlayacağız. Hadi beğeni botu nasıl yapılıyormuş adım adım inceleyelim. Videoya geçiyoruz. Beğeni bot adında Python dosyamızı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz Python dosyamızın içerisine kütüphanelerimizi aktarıyoruz. Aktarmış olduğumuz kütüphanelerimizin hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Birinci satırda bulunan PyAutoGUI kütüphanemiz fare veya klavye otomasyonudur. Bizim burada faremizin tıklanmasını yarayan kütüphanelerimizden birincisi. İkinci satırda bulunan time, adından da anlayacağınız üzere zamanlayıcı. Zamanla ilgili işlemleri yönetebiliyor. Özellikle tıklama arasında bekleme sürelerini ayarlayacağız time kütüphanesini kullanarak. Üçüncü satırda bulunan random, rastgele sayı üretmek için kullanacağız. Tıklamalar arasındaki süreyi rastgele yapmak, botun davranışlarını doğal hale getirmek için yapıyoruz bu işlemi. Yani site anlamasın. Dördüncü satırda bulunan threading. Threading aslında programların ana programlardan bağımsız kılması. Bu ne demek? Şu demek oluyor arkadaşlar. İçeride birden fazla döngü var. Yani birden fazla bir tıklama işlemi gerçekleştiğinde ben tıklama esnasında C tuşuna basmak istesem basamayacağım. Çünkü program çalışma şekli yukarıdan aşağıdır. Burada da threading devreye giriyor. Beşinci satırda bulunan kütüphanemizde ise keyboard. Buradaki amacımız da tıklama işlemini durdurmak için C tuşuna basacağız. Bunun için de bize bir klavye kütüphanesi gerekiyor. O da keyboard'tur. Stop clicking false kodumuz ise global değişken tanımıdır. Aslında burada clicking'de false olarak boolean döndürülmüş. Bu şu demek oluyor. Tıklama devam ediyor oluyor. Eğer bunu true yaparsak tıklama duracak anlamına geliyor. Burada bir kontrolcü diyebiliriz bu işe. Tıklama kontrolünü sağlıyor. Continuous clicking adında bir fonksiyon oluşturmuşuz. Bu tıklamanın sürekli devam edeceğini bahsediyor. Sürekli bir tıklama işlemi gerçekleşeceğini söylüyor. Burada while döngüsü döndürerek not, yani olumsuz demek. Eğer not, yani şu anki stop clicking'in aldığı false değer ile buradaki while'ın not değeri eğer eşleşiyorsa buradaki işlemi devam ettir. Not bir olumsuz ifade olduğu için false da bir aynı şekilde olumsuz ifadedir. Eğer bu true olsaydı burası çalışmayacak. Buradaki by auto GUI click işlemi, yani mouse olayı çalışacak. Buradaki fonksiyonumuz da bu işe yarıyor. Time sleep random uniform kısmına gelecek olursak da her tıklamadan sonra bir süre bekler. Bu bekleme süresi 0.01 saniye ile 0.1 saniye arasında gerçekleşir. Bu sayede bot biraz daha insana daha yakın bir şekilde doğal işlem görür. Tıklama işlemi. 14. satırda bulunan stop clicking callback bir fonksiyon adı. Bu fonksiyonumuzun içerisinde bulunan global stop clicking, yani yukarıda bulunan stop clicking'i global olarak içeriye aktarmış. Dışarıdaki fonksiyonu hiçbir zaman içeriye o şekilde aktaramadığımız için global başına koyarak fonksiyonumuzu içeriye tanıtmış olduk. Ve daha sonra 16. satırda bulunan stop clicking true olarak döndürülmüş boolean'ı. Boolean yukarı tarafta false'tu. Ben size bir önceki fonksiyonda ne demiştim? False'sa tıklama döngüsü devam etmekte. Eğer bu döngü devam etmesini istemiyorsan true yaparak tıklama işlemini durdurabilirsin. Bunun için buradaki boolean'ı true'ya çevirmiş. 17. satırda bulunan print kısmı. Bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz için anlatacağım. Print olayı şu demek. C tuşuna bastığımda bize bir bildiri, bir çıktı göstermesi lazım. Onun için C tuşuna basıldı, süreç sonlandırıyor diyecek. 20. satırda bulunan main adında fonksiyon oluşturmuşuz. Bu fonksiyonumuz ise buradaki bulunan programın ana çalışma merkez noktasıdır. Gelin nasıl merkez noktasıymış görelim. Şimdi global demişiz, stop clicking, yani yukarıdaki değeri alıyoruz. 23. satırda bulunan continuous clicking thread aslında bir değişken adıdır. Bizim için önemli yer neresi? Tabii ki de thread kelimesi. Asıl anlamları şu oluyor arkadaşlar. Bir taraftan tıklama yaparken bir taraftan da C tuşuna aynı anda eş zamanlı bastığınızda ne olur? Tabii ki de bir hata alma ihtimaliniz var. Çünkü kod sisteminin yazım şekli yukarıdan aşağı şekilde çalışır. Ancak bu durumdan dolayı thread'in sınıfından oluşturarak bir iş parçacığı oluşturuyor. Daha sonra thread sürekli olarak arka plandan çalışmaya devam edecek. 24. satırda da zaten yukarıda vermiş olduğumuz değişkenimizi aşağıya tanımlayıp ve başlatıyoruz. 26. satırda görmüş olduğunuz keyboard add hotkey kısmı da C tuşuna bastığında şu fonksiyonu çağır. Yani ne oluyor? Yukarı tarafta bir durdurma işlemi gerçekleşiyor. Sonra bize bir print ile yukarıda bulunuyor. 28. satırda bulunan continuous clicking thread kısmı yukarıdaki değişken adını aşağı indirerek nokta join diyor. İş parçacığını ne zaman sonlanacağını bekliyor ve son olarak arkadaşlar main fonksiyonumuzu çağırarak artık çalıştırma işlemine geçiyoruz. Şimdi bir de test edelim arkadaşlar, nasıl oluyormuş birlikte bakalım. Hemen TikTok'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, TikTok'a girdik. Şimdi bir arkadaşımızın canlı yayınına girdik ve bu canlı yayına beğeni göndereceğiz. Bakalım. Programımızı çalıştırdım ve bıraktım bu şekilde. Şu anda beğeni artıyor. Sağ taraftan görüyorsunuzdur umarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beğeni atmaya devam ediyor. Unutmayın, TikTok bir yere kadar limit koyuyor. 3500 ila 4500 civarı limitlemiş zaten kullanıcılara. Bu şu anda sadece eliniz yorulmadan otomatik bir şekilde beğeni atma işlemi yapıyor. Autoclicker'a benziyor olabilir. Evet, Autoclicker'ın bilgisayar versiyonu ama ben tabii ki de eklentilere, uygulamalara güvenmediğimden dolayı bunu bu şekilde kendim yazmayı tercih ettim. Bir de şuna bakalım. C tuşuna bastığımızda duracak mı? Evet, şu anda şu şekilde bir uyarı geldi. Bakın şurayı görüyor musunuz? C tuşuna basıldı, süreç sonlandırılıyor diye. Dediğim gibi C'ye bastığınızda da çıktı olarak sana söylüyor. İşte bu kadar basit bir Python koduyla nasıl beğeni botu gönderdiğimizi gördünüz, öğrendiniz. Böyle otomasyonların devamının gelmesini istiyorsan kardeşim aşağıdan kanalıma abone ol, videoya like at ve bildirim zilini açmayı unutma güzel kardeşim. Unutma, ben senin hacker'ınım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.